Evet, dördüncü bölüm sorularına geçtik. Bakalım kaç soru varmış burada. Zaten beş bölümden oluşuyor. Isı sıcaklık kazanım odaklı sorular sekiz soru. Birinci sorumuz, soğuk bir günde parkta tahta sırada oturmakta olan bir kişi beton sıraya geçerse daha fazla üşümeye başlar. Ee, <clears throat> ısı iletim hızını falan anlatırken bunlarla ilgili bayağı bir örnekler üzerine durmuştum aslında. Buna göre bu olayın sebebi ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir? Zaten onları izlediyseniz soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. Hani biz biliyoruz ki ısıl dengede olan bir ortamdan bahsediyorsak bu ortamdaki her maddenin sıcaklığı aslında zamanla birbiriyle eşit hale gelir. Fakat e, bir metalle bir mesela tahtaya aynı ortamda olmalarına rağmen dokunduğumda metali daha soğuk hissetmemin sebebi metalin ısı iletim hızının fazla olması, olmasıdır. Yani e, metal benden kısa sürede, eğer ben daha sıcaksam metale göre <clears throat> benden daha kısa sürede enerji transfer eder. Kime göre? Tahtaya göre. Ben dolayısıyla enerji kaybettiğim için metali nasıl algılarım? Daha soğuk algılarım. Şimdi bakalım, betonun ısı iletkenliğinin tahtanın ısı iletkenliğinden fazla olmasıyla açıklanır. Evet, bu ısı iletkenliği fazla olduğu için ne yapıyor? Ee, vücudumuzdan daha kısa sürede daha çok enerji çekiyor. Biz de o betonu daha soğuk hissediyoruz ve üşümeye başlıyoruz. Beton ve tahta sıranın sıcaklıklarının eşit olması. Yani bu olayı bununla açıklayamıyorum. E, sıcaklıkları eşit, iyi de ben neden betonu daha soğuk hissediyorum? Bunu açıklayamıyor bakın. Yani bu örne şey bu durumu açıklayan bir şey değil. Ha, doğru bir önerme. Beton ve tahta evet eşit sıcaklıktadır. Fakat beni daha üşütme, benim daha çok üşümemi açıklayan bir önerme değil bu. Beton sıranın sıcaklığının tahta sıranın sıcaklığından küçük falan olması değil. Soğuk bir günde parkta aynı ortamdalar. Dolayısıyla bunların ikisinin sıcaklığı ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Evet, yalnız bir oldu. Yani daha sıcak bir tahtayı bile tutsanız size e, o tahta soğuk gelmeyebilir arkadaşlar. Isının yayılma yolları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Üç çeşit yayılma yolu vardı hatırlarsanız. İletim yolu, konveksiyon yolu ve ışıma yoluydu. İletim daha çok hangi maddeler için kullanılıyor? Katı maddeler için. Yan yana olan katı maddelerden birinin sıcaklığının fazla olması ona yanındaki soğuk moleküle enerji aktarması. Onun da ona, onun da ona, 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 ona diye aktararak gitmesi durumuydu. Dolayısıyla taneciklerin e, yani maddenin varlığına ihtiyacımız vardı bu iletim yolunda. Konveksiyon yoluyla ışıma şey konveksiyon yoluyla ısı iletiminde ise ne gerçekleşiyordu? Moleküllerin e, öz kütlelerinde bir değişim oluyordu ve bu moleküller yer değiştirebilen moleküllerdi, sıvı ve e, gaz molekülleri gibi. O yüzden öz kütle değişimi sonucunda işte ısınan havanın mesela öz kütlesinin azalması sonucunda yukarıdaki soğuk hava molekülleriyle yer değiştirmesi e, ışının aman ısının e, ne yoluyla? Konveksiyon yoluyla aktarımıydı.
Işıma yoluyla aktarımda ise örneğin güneş enerjisini biz dünyada hissedebiliyoruz. Oradan bir e, bize ısı enerjisi aktarılıyor ve sıcaklığı dünyanın artıyor. Burada uzay boşluğundan ışık rahatlıkla e, madde ortamına ihtiyaç duymadan dünyaya ulaşabiliyordu. Ya da bir yanan lamba elinizi yaklaştırdığınızda yine bir sıcaklık hissedebiliyordunuz. Işıma yoluyla iletim madde ortamına ihtiyaç duyulmadan yapılan bir iletim yoludur ve elektromanyetik dalgaların yayılmasıyla gerçekleşir aslında. Yani doğadaki bütün maddeler sıcaklıkları sebebiyle, eğer sıcaklık sıfır Kelvin değilse bir Kelvin bile olsa e, bu sıcaklıkları sebebiyle ne yaparlar? Etrafa ışıma yaparlar. Bir elektromanyetik dalga yayarlar. Bu elektromanyetik dalga da etraftaki maddelere enerjinin aktarılmasını sağlar. E, termal kameralar falan bu şekilde çalışabiliyordu biliyorsunuz. Elektromanyetik dalga deyince işte aklınıza o dalgalarda göreceksiniz. Gama ışınlarından, X ışınlarına, mor ötesi ışınlardan görünür bölge ışığına, ardından kızılötesi ve daha alt düzeydeki mikrodalga ve radyo dalgalarına kadar hepsi neydi? Birer elektromanyetik dalgaydı. İnsanoğlu da sıcaklığı sebebiyle anca işte kızılötesi ışımaya denk gelen skaladaki dalga boyuna sahip olduğundan, o dalga boyları boyutunda ışıma yaptığından bir enerji yayar. Ama biz insanlar bunu çıplak gözle ne yapamayız? Algılayamayız. Evet, ışının, pardon, ısının boşlukta yayılma biçimi konveksiyon değil. Konveksiyonda da moleküllerin ne olması gerekiyor dedik? Var olması gerekiyor. Bu moleküllerin öz kütle değişimi sebebiyle, sıcaklık sonucundaki öz kütle değişimi sebebiyle bir yerden bir yere e, hareket etme sonucunda gerçekleşiyordu ısı aktarımı. O yüzden e, konveksiyon değil, boşluk söz konusuysa ışıma ancak e, iletim yolu, aman iletim diyorum, ısının aktarım yollarından biri olabilir. Didit, ışının boşlukta yayılma biçimi konveksiyon değil. İletim yolu ile ısının yayılması için cisimlerin birbirine temas etmesi gerekir. Evet, katılarda dedik işte yan yana olan moleküllerimiz, katı maddeler birbirine çok yakın biliyorsunuz molekül boyutunda. Birbirlerine ne yapıyorlar? İletim yoluyla enerjiyi transfer ediyorlardı. Bunu doğru olarak aldım. Işıma yoluyla ısının yayılması madde tanecikleriyle gerçekleşmez. Elektromanyetik dalgalarla gerçekleşir. O yüzden taneciye, madde ortamına ihtiyacımız yoktur. Bunlar da yalan oldu. Cevap Adana'daymış yalnız ki bu oldu. Aşağıdaki günlük hayatta yapılan bazı uygulamalar verilmiştir. Aşağıdaki ne? Aşağıda hiç okumayı da bilmiyoruz. Buna göre bu uygulamaların hangilerinde ısı yalıtımı amaçlanmıştır? Yani ben burada bir şekilde e, enerji transferinin önüne geçmek istiyorum. Ortamın sıcaklığını korumaya çalışıyorum. Bunu arıyorum. Soğuk havalarda kuşların tüylerini kabartması. Tüylerini kabarttı, kabarttı, kabarttı. Ne oldu böylelikle? Arada böyle bir yapı... İşte dışarıdaki soğuk hava ilk katmana çarptı. Aradan bir katman daha karşılaştı. Bir katman daha derken yani bizim bu kat kat giyinmemize benziyor aslında. E, çünkü hatırlarsanız ısı iletim hızında e, mesela şöyle bir ortam çizersem, bu bir oda olsun.
Şu şekilde. İşte buranın sıcaklığı yüksek olsun. T yüksek sıcaklık. Arka tarafta soğuk, düşük sıcaklık olsun. Yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru bir enerji aktarımı söz konusuydu. Ee, dolayısıyla ben hani bu enerji iletim hızına baktığım zaman oda ne kadar geriye doğru genişse o kadar ne olur? Mesela bu bir oda, e, koridor gibi upuzun bir oda. Odanın şu kısmında pencere var ve güneş ışığı geliyor. Çok uzun bir odaysa arka tarafın çok e, ısınmadığını, yani sıcaklığının artmadığını söyleyebilirim. Çünkü bu kalınlıkla ters orantılıydı. O yüzden biz ne yaparız mesela eski usul evlere baktığımızda şunu görürüz. Betonları kalın kalın döşerler. Yani o zaman yalıtım malzemeleri henüz keşfedilmediği için e, duvarları kalın yaparlar ki bir şekilde ne olsun, içerideki sıcaklık değişimi çok fazla e, değişmesin, fazla olmasın. O yüzden tüyleri de kabartmak katmanı artırmış oldu yani. Bina yapımı sırasında tuğlalar arasına elyaf adı verilen malzeme konulması. Elyaf hani köpük gibi malzemelerin ısı iletim katsayısı çok çok küçüktür. Bu katsayısı ne kadar küçükse e, ısı iletim hızı da düşüktür. O yüzden mesela biz ne yaparız? Mesela silikondan yapılmış eldivenlerle fırından tepsiyi çıkarabiliriz rahatlıkla. O malzeme sayesinde iç taraftan dış tarafa doğru enerji transferi daha yavaş gerçekleştiği için elimiz yanmamış olur. Burada da elyaf aynı şeyi yapmış oluyor bize. Binanın tasarımına elyafı koyarsam elyaf ısı aktarımına engel olduğu için yalıtımı sağlayacaktır. Eğer içerisini soğuk tutmak istiyorsam dışarısı sıcaksa yaz gününde içerisi soğuk kalacak. Tam tersine dışarısı soğuk kış gününde içerisi sıcaksa içeriği sıcak tutabileceğim. Binaların dış cephelerinin ayna ile kaplanması. Ayna ile kaplandığında ne olur peki? Bir düşünelim. Gelen ışığı, normalde gelen ışık içeride ortam tarafından, duvar tarafından emiliyor. Emildiği için bu elektromanyetik dalgalar içe doğru ne yapıyor? İlerliyor. <clears throat> Ortamı hani şurayı betonu ısıtmış oluyor. Elektromanyetik dalga tarafından betonu ısıtmış oluyorum mesela. Böylelikle bu ısınan beton ne yapıyor? İçerideki hava moleküllerinin ona çarpması sonucunda hava moleküllerine bu enerjiyi aktarıyor ve ortamın havası değişiyor, sıcaklığı artıyor. Ama eğer ben buraya bir yansıtıcı yüzeyle kaplarsam gelen elektromanyetik dalgalar yansımaya uğrarlar. Emilmedikleri için de e, buradaki ortamın sıcaklığı işte emmediği için fazla artmaz. Böylelikle içerideki hava molekülleri de buraya çarpsa da çok fazla e, sıcaklık artışı gözlemlenmemiş olur. Edirne oldu. Yani işte o ayna prensibi aslında termoslarda da geçer. Bir termosun içine baktığınızda kaliteli bir termosun iç kısmının böyle parlak olduğunu görürsünüz. Şurada bir hazne vardır. Bu parlak yüzey yansıtıcı yüzeydir. Dolayısıyla içerideki bizim sıcak çayımız ışıma yapacak, elektromanyetik dalga yayacak. Bu ışımalar tekrar termosun iç kısmına çarpıp ayna tarafından çaya tekrar gönderilirse gidip gelen gidip gelen bu elektromanyetik dalgalar çayın daha çok geç saatlerde soğumasına neden olacaktır.
Kaybettiği enerjiyi tekrar alıyor bir kısmını orada çünkü. Tabii yavaş yavaş azalıyor. Öyle sonsuza kadar da devam etmiyor. Serap uzun süredir yanmakta olan bir ampulün üstünde şekildeki gibi elini tuttuğunda bir süre sonra elinin ısınmaya başladığını hissediyor. Elinde bir sıcaklık artışı olmuş. Buna göre ekranıma bir kara görüntü geldi. Göremiyorum ekranı. Tamam, düzelttim. Buna göre ampulden çevreye yayılan ısının Serap'ın eline ulaşmasında yollarından hangileri etkili olmuştur? Şimdi burada ampulüm, ampul ne yaptı? Elektrik enerjisi sayesinde içindeki direnç bu akıma karşı koydu ve etrafa bir ısı enerjisi yaydı. Bu enerji şu anda şu bölgedeyken şuradaki hava molekülleri bu lambaya ne yapıyorlar? Çarpıyorlar. Lambaya yakın olan hava moleküllerinin e, sıcaklığı artıyor. Burada sıcaklığı arttığı için hacmi ne oluyor? Hacmi de artmış oluyor. O zaman öz kütle M bölü V gibi düşünürsem öz kütlesi de ne oluyor? Azalıyor. Öz kütlesi düşük olan hava molekülleri, yukarıdaki öz kütlesi büyük olan hava molekülleriyle ne yapıyorlar? Bunlar yer değiştiriyorlar. Yani ısınan hava yükselmeye başlıyor ve elime dolayısıyla çarpıyor. Böylelikle ben burada neyi görüyorum? Hava moleküllerinin konveksiyon yoluyla taşındığını görüyorum. Yani ısı da taşınmış oluyor böylelikle. Hava e, taşınıyor, ısı da bu sayede taşındık. Buna da konveksiyon yöntemi dedim. Işıma yolunu nasıl gözlemliyorum? Tabii ki buradaki bütün malzemeler kendi e, iç enerjilerinden dolayı, sıcaklıklarından dolayı etrafı elektromanyetik dalga yayıyorlar. Yani aslında şuradaki madde de yayıyor, bu madde de yapıyor ama bunların sıcaklığı düşük olduğu için ondan bir şey hissetmiyorum. Ama buradaki e, ışınlar sayesinde yine elim ne yapıyor? Bu elektromanyetik dalgaları hissediyor ve ısınıyor. E, güneşin altında elimizi koyduğumuzda ne yapıyor? Elimiz ısınıyor mesela. Işıma da var. <clears throat> İletim yolu nerede var aslında? Elinin ısınmaya başladığını hissediyor diyor. Şimdi avuç içindeki ısınma, e, cevap anahtarı sanırım bir bakayım iki üç kabul etmiştir diye düşünüyorum bunu. Dur bir bakayım çocuklar. Evet, zaten bir iki üç yok. Şimdi Serap'ın elinin avuç içinin ısınması da bu iki yöntem etkili ama eğer elimizin avuç içi değil bir de üstlere doğru da bir hissediş olsaydı e, ya da mesela şu kolumuzda bir tane metal olsaydı, bir bilezik, o bilezik sayesinde bileziğin üst kısmının da bileklerimize değen kısmında da bir e, sıcaklık hissetseydik bu da iletim yolu olacaktı. Çünkü iletim yolunda ne oluyordu? Katı moleküllere ihtiyacım vardı. E, ancak elimin iç yüzeyinin ısınma kısmında böyle bir şey görmedim. iki ve üç oldu. Beşinci soruya geçelim. Aşağıda <clears throat> ısının yayılması ile ilgili örnekler verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen örneklerin hangilerinde ısının transferi konveksiyon yani taşıma yoluyla gerçekleşir? Taşıma yolu neydi işte? Molekülün arkadaşlar bir yerden başka bir yere gitmesi. Sıcak molekül bir yere ulaştığında kendisi sıcak olduğu için enerjiyi de aktarmış oluyor. Kendisiyle birlikte taşımış oluyor yani. O yüzden mesela işte kaloriferler, örneğin evimizin içinde bir kalorifer peteğimiz var. Ne yaptı? Burada kalorifer peteğine çarpan hava molekülleri petekten enerji aldılar. Bu enerjiyi aldıktan sonra ne yaptılar? Öz kütleleri değişti çünkü sıcaklıkları arttığı için. <clears throat> Ve böylelikle Öz kütleleri azaldığı için yukarı doğru yol almaya başlar. İlla yukarı olacak diye bir şey de yok yani bu arada. Bir rüzgar esiyorsa orada da bunlar başka bir tarafa doğru da savrulabilir yani. Ve moleküller bir yerden bir yere taşındılar. Kendileri taşınırken aynı zamanda enerjilerini de o ortama ne yaptı, ne yapmış oldular? Aktarmış oldular. Şimdi bakalım bir turbo fırının içine konulmuş kekin ısıtılması sırasında ısının fırının pervanesiyle yayılması. Şimdi burada bir ortamda fırın ne yapıyor? Bir ateş ama sıcaklık artışına neden oluyor, içerideki hava moleküllerinin sıcaklığı artıyor. Pervaneyi çalıştırdığımda bu e, pervanenin önündeki ısınan hava molekülleri pervane sayesinde ne yapıyor? E, fırının içinde ötelenmeye başlıyor. İleri doğru savruluyor işte. Kekin üzerine doğru gidiyor mesela. Ee, sonuçta kendisi illaki öz kütle farkından yukarı aşağı inmek zorunda değil. Pervane yardımıyla da bir yerden bir yere molekül taşındı mı taşındı. Molekül taşınırken kendi sıcaklığında başka bir ortamdaki diğer moleküllerle etkileşim yaparak aktardı mı aktardı. Bunu aldım. Bir sahilde gece yakılan bir ateşin alevinin ve dumanının deniz tarafına yönlenmesiyle yayılması. Ee, sonuçta düşünelim bir deniz tarafına doğru yönlendi. O yönlendiği bölgedeki moleküller ne yaptı? Isındılar. Yine sıcaklıkları arttı ve e, bir yerden bir yere yukarı doğru gidebildiler örneğin. Ha, rüzgarın esiş yönüne göre bu değişebilir. Bakarsın işte kışın ve yazın farklı yönlerde esebilir. Ya da gece ve gündüz saatlerinde rüzgarın esinti yönü farklıdır. Bu alevin e, yönünün değişmesi sadece o, o bölgedeki molekülleri ısınmasına neden olacaktır yani. E, sonuçta yine molekülün hareketi söz konusu mu burada? Evet, söz konusu. İçinden sıcak su geçen bir boruyu elimizle tuttuğumuzda elimize ısının ulaşması. Şimdi bakın burada borunun içinde, şu boru içinde sıcak su geçiyor. Sıcak su bir yerden bir yere doğru öteleniyor. Ve metalin iç kısmına çarptı. Bu metal dolayısıyla iç kısımdan ne yaptı? İç kısmının sıcaklığı arttı. Şöyle bu metal boruyu biraz kalın çizeyim. Şöyle çizik işte. Akış yönü. Bu metal borunun şu kısımlarının sıcaklığı artınca yanındaki diğer molekül iletim yoluyla bu sıcak molekülden enerji aldı. O da bir üsttekine iletti. O da bir üsttekine iletti. Ve böylelikle iç kısımdan e, dış kısma doğru, ne oldu şu kalem bozuldu bir dakika. Hı. Şu iç kısımdan dış kısma doğru, borunun dışına doğru bir enerji transferi oldu. Burada iletim söz konusu. Sonra biz elimizle bu boruyu kavradık ve bizim elimizin elimize çarpışmalar gerçekleşti. Elimizde dolayısıyla bu iletim sayesinde yine bir molekülün yakınındaki moleküle teması sonucunda e, enerjiyi aktarmış oldu. Elimi borunun üstünde tutsaydım elime ısının aktarımı konveksiyon yoluyla, yani aradaki ısınan hava moleküllerinin elime çarpmasıyla gerçekleşecekti. Ya da borunun ışıma yapması sonucunda. E, ancak elimin boruya temas ettiriyorsam, dokunma söz konusuysa hemen orada nereden, neyden bahsederim? İletim yoluyla e, ısı transferinden bahsederim. O yüzden bunu alamadım. Ne oldu? bir iki Ceyhan oldu.
Aşağıda tabloda bazı maddelerin ısı iletim katsayıları verilmiştir. Katsayı ne kadar küçükse bu o kadar iyi bir yalıtım malzemesidir. Bunu biliyorum. Buna göre bir inşaat mühendisinin ısı yalıtımı yapılacak bir binada hangi malzemeyi kullanmasını beklerim? En küçük olan, bakın strafor, baya baya bir küçük diğerlerine göre. Bunu ne yapmasını beklerim? Kullanmasını beklerim. Bir ocak üzerinde çorba ısıtılırken ısının çorbanın, çorbanın tamamına ulaşmasında. Şu benim tencerem. Verdim buradan ocağın üstüne koydum, enerjiyi verdim. Böylelikle çorbanın alt kısmındaki moleküller ne yaptı? Bu ocaktan enerji aldılar. Dolayısıyla kaba aslında enerji aktardım. Kaptan enerji aldılar. Ve sıcaklıkları arttı. Böylelikle öz kütleleri azaldı. Onlar yukarı çıkmak istedi. Onlar yukarı çıktığında yukarıdaki soğuk moleküller aşağıya indi. Soğuk moleküller de ısınıp tekrar sıcaklıkları arttığı için yukarı çıktılar. O yukarıdaki soğuklar aşağı indi. Böylelikle bu çorbanın her yerinde ne oldu? Bir hareketlenme oldu. Isı taşıma yoluyla, moleküllerin hareketi yoluyla, yani konveksiyon yoluyla bir yerden bir yere taşındı. Birincisi, evet bunu öğrendim. Bana neyi soruyor başka? Çorba içine konulan metal bir kepçenin. Burada da bir kepçem var. Şöyle dursun burada. Ee, sap kısmının bir süre sonra ısınmasının sebebi de metal kepçenin şu kısmının e, moleküllerin o kendisine çarpması sonucunda enerjiyi alıp sonra o metal kaşığın bir sürü yan yana katı moleküllerden oluşuyor. O moleküllerin de birbirine dokunması yüzünden o ona, o ona, o ona aktararak ısının kaşık ağzından, kepçe ağzından sapına doğru yayılması da iletim yoluyla gerçekleşecektir. Konveksiyon ve iletim, metal kepçe, evet cevap Ceyhan'mış. Sizin soruya yani şu an sırılsıklam oldum. Görebiliyor musunuz arkadaşlar nasıl eridiğimi? Ha? Evet, sıvılaşıyorum. Eşit boyda ve kalınlıkta K L M metal çubukları şekilde. Ya Rabbim kış gelsin artık ya. Kış, çok özlüyorum kışı. Yağmuru özlüyorum, soğuk havayı, rüzgarı özlüyorum, fırtınalar kopmasını özlüyorum. Ben kesinlikle yaz çocuğu değilim ya. İzmir'de yaşıyorum ama Karadeniz falan süper olurdu ya. Öf. Eşit boyda ve kalınlıkta K L M metal çubukları şekildeki gibi ikişer ikişer birleştirerek bir, iki, üç çubukları elde ediliyor. Çubukların birer uçlarına özdeş buz parçaları, buz parçaları konulmuştur. Çubuklar o uçlarından aynı anda özdeş ısıtıcılarla ısıtıldıklarında önce üç, en son iki çubuğundaki buz parçaları tamamen eriyor. Buna göre K L M metalleri ısı iletkenliği yönünden küçükten büyüğe nasıl sıralanır demiş. Şimdi çocuklar, yani sonuçta ben buradan hepsine aynı sürede aynı miktarda enerji aktardım. Böyle ilk uç burası ısındı. Ee, katı iletim yoluyla yandakine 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 bu ne yapacak? Molekülü iletecek, şey ısıyı transfer edecek ve en sonunda buza kadar ulaşacak bu ısı enerjisi. Ve buz da böylelikle o enerjiyi alarak hal değiştirip eriyecek. İlk önce üç numaralı <clears throat> yani ilk önce bu buz erimiş, en sonda Son bu, bu da orta. Ortada da bu erimiş. Bunu nasıl yorumlayacağım? Sonuçta ben aynı enerjiyi verdiğimde şu ikisini bir kıyaslayayım bakın. iki ve üç numaralı seçenekleri. Yani benim e, ısı enerjim metalin cinsine, işte kalınlığına, bilmem ne bir şeylerine bağlıysa şuradaki iki tane K aynı metal olduğu için, aynı uzunlukta ve aynı kalınlıkta oldukları için bu e, ısı enerjisi K metalinin buradan buraya gelene kadar T süre geçiyorsa burada da T süre harcayacaktır. Yine burada da L'den şuradan buraya gelen süre T üssü süre ise bu da T üssü süre olacaktır. Burada da ısının buradan buraya gelmesi T üssü üssü ise burada da T üssü üssü olacak. Ama sonuçta ben bunların toplamlarına bakacağım. Yani ilk önce bu düşüyorsa, örneğin en sonunda bu düşüyorsa, madem ki bunun buradan buraya gelme süresiyle buradan buraya gelme süresi aynı, o zaman neden burada en son düşüş gerçekleşti? Çünkü M'de ısının iletim hızı çok daha yavaş gerçekleşti. Yani e, uzun sürede iletilebildi. O yüzden en son buz iki numaralı parçada düşmüş. Bu da M'nin berbat bir iletken olmasıyla açıklanabilir. En kötü iletken kim? M. Evet, M kötü. Kimle kimi kıyasladım? Şöyle bir sıralama yaparsam bakın tekrar. Önce düşen iyi iletken, iyi iletim, orta iletim, berbat iletim. Bunu kötü de demin, berbat iletim. Kıyaslıyorum. İyi iletim kimde gerçekleşmiş? K ve L sisteminde. Orta iletim kimde gerçekleşmiş? K M sisteminde. Berbat iletim de L M sisteminde. E şimdi bu bundan daha iyiyse, e K'ları aynıysa demek ki L M'den nedir? İyidir. L iyi bir iletken M'ye göre. L M'den daha iyi bir iletken. Şimdi bu ikisine bakıyorum. Berbat olan kim? L artı M. Kime göre? K artı M'ye göre. E, ortak olanlar ne? M'ler. Demek ki bunun berbat olmasının sebebi L'nin iletiminin K'dan daha berbat olmasıdır. Evet. Böyle de iletim hızları en büyük olan bu iyi iletken çıktı. Ama benden istediği neydi? Ee, ısı iletkenliğinden küçükten büyüyor. Berbattan iyiye doğru sıralayın demiş. Bu da kötü iletken. Kime göre? Tabii bunlara göre. Kötüden sıralarsam M, L, K şeklinde olacaktır. M, L, K, Melek. Evet, Adana'ymış cevabımız. Bu da bitti. Dördüncü bölüm, beşinci bölüme geçiyoruz. Daha bir sürü test var arkadaşlar. Bolca sorumuz var. Hoşçakalın. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Bayılacağım burada ya. Bir soğuk hava moleküllerinden yararlanayım diyeceğim ama klimam yok. Soğuk su moleküllerinden yararlanayım ki bari onlar bana ne yapsın? Vücuduma iletim yoluyla çarpa çarpa enerjiyi e, alsınlar vücudumdan ki şöyle bir serinleme hissedeyim.